Amına koyayım ya. Ay ben böyle hayat. Ben böyle hayatın amına koyayım ya. Ya kardeşim ne yapayım bilmiyorum ki yani. Öyle iki arada bir deredeyim ki kardeşim ne yapayım ben ya. Üf, vallahi bak sıkıntıdan bak hava da kapalı ha. Hava öyle sıcak filan da değil. Sıkıntıdan böyle geldim abi home ofisime, neyse ki bugün yardımcı avrat iç mimar da yok. Allah'ım ya, iş mi yapacağım? Avradın, patroniçenin dırdırına karşılık vermek için potansiyel mi harcayacağım? Gidip şantiyeye bokumun çamurları içinde ölçü mü alacağım? Gelip projemi çizeceğim. Ödemelerimi takip edeceğim. Allah Allah, kartlarımı takip edeceğim kardeşim ya, ben ne yapayım ya? Ya vallahi bilmiyorum ki kardeşim, tam arada kaldım ya. Bir yanda koskoca arıza adam olmuşuz. Ha kiminin gönlünün tepesine oturmuşuz, başının üstünde yerimiz olmuş. Herkes evini açıyor. Gel abi şuradaysan evin hazır diyor. Gel burada kalacaksan abi otele para verdirmem diyenler var. Bir yandan böyle bir zenginlik. Bir yerde 3 kuruşluk mimar böyle karı dırdırı tepesinde yaşayan haliyle de bir de böyle bir şey. Şimdi bu büyük çelişki kardeşim benim. Ya yani bu bünyeyi artık yok etmem lazım, ne bileyim yani. Ya da hakikaten arıza adam olarak artık yerimi almam lazım, tahtıma oturmam lazım kardeşim yani. Bu ikilem içinde ya elimden bir kaza çıkacak, katil olacağım, hapislerde çürüyeceğim, artık oradan yayın yapacağız. Tabii ona gardiyanlar, hapishane müdürünü falan ayarlarsak ki. Ya da yani bilmiyorum, katil olmak da kötü. Ya da diyorum ki yani ne bileyim, keseyim böyle boynuma böyle falçatayı hart diye yapayım. Herhalde ölümün 1,5-2 dakikayı bayılırım. Ondan sonra da Allah ne verdiyse. Oh yolum ışık olsun ya, mekanım ışık olsun. Hem de dırdırdan kurtulurum kardeşim ya. Dünyada her şey zor ama kardeşim avrat dırdırı var ya, adamı çileden çıkartıyor kardeşim. Üstüne yürürsün, elini ayağına vurursun, kırarsın, ondan sonra fatura sana patlar. Bak kadına şiddet davaları, ayağa kelepçe melepçe böyle boktan boktan şeyler de çıktı. Allah Allah ya. Tabi bunlar da cezaları standartların içinde düşünüyorlar ama benim durumum standart değil kardeşim benim. Her an elimden bir kaza çıkabilir ya. Vallahi yalan değil kardeşim, vallahi usandım ya. Vallahi alacağım bir gün, kafa bozulacak gene böyle kuş başıma home ofisimdeyken Vallahi kararımı vereceğim, imzamı atacağım, çakacağım falçatayı boynuma. Ne kadumun hayatı ya. Vallahi iki arada bir derede kaldık kardeşim. Allah'tan yardım niyaz ediyorum. Başka bir durumum yok kardeşim. Allah Allah. Mimarlıksa mimarlık, ev adamlığıysa ev adamlığı, karı dırdırıysa karı dırdırı, faturaysa fatura. Kardeşim ödeme takibi, kartların takibi, yapılandırılması bilmem ne. Bir de bunun üstüne ondan sonra lafı yiyince üstüne iğnelemeleri avrat böyle dırdır yapınca çileden çıkıyor erkek adam kardeşim. Hele bu erkek adam başka erkek adam. Baksana hem öyle hem böyle. Arkasından diyorlar şöyle böyle arıza adam abi. Hem erkek hem arıza. Daha beter abi. Bir gün patlayıvereceğim vallahi elimden bir kaza çıkacak. Çataküte pataküte dalacağım, ondan sonra hapislerde çürüyeceğim. Ondan korkuyorum. Hapislerde çürüyeceğime basayım falçatayı daha güzel ya. Hem ailemizi masraftan kurtarırız. Ya o kadar yani, madem o kadar yüküz değil mi? Yani bir yerde de fişi çekme yetkisi de benim elimde kardeşim. He, ya kıçına tekme ya üstüne sille tokat pataküte ya da direkt falçata. Bundan başka bir yol kalmıyor. Başka bir hal çaresi kalmıyor kardeşim. Aa, baksana abi halime bak ya. Günlerden oldu çarşamba, şu halime bak, böyle dolaşıyoruz ha. Bir de çizim yapacağız bir de ha. Hem dırdır hem çizim. He. Ulan buradan bütün çilekeş Türk erkeklerine hepinizi öpüyorum kardeşim. Hepinize sevgim saygım büyük. Aman elinizden bir kaza çıkmasın kardeşim. Çünkü avradın dili uzundur. Aman ha, ondan sonra cesedini bile temizleyemezsin ha. Üstünde kapanır kalır ha. Aman ha. Elimizden bir kaza çıkmasın Türk erkekleri. Herkesi öpüyorum. Topunun da kokusuna tenekesine bu dırdırcıların ya.